Kapalı bir kapta karbon, hidrojen ve oksijen elementlerinden oluşan bir X organik bileşiğinin yeterince oksijen gazıyla yakılması sırasında tepkimede yer alan X, C O iki ve H iki O maddelerinin kütlelerinde zamanla meydana gelen değişimi gösteren grafik aşağıda verilmiştir. X bileşiğinin sıfır virgül yirmi beş molün kütlesi yirmi iki gram olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Bize neyi sormuş? X bileşiğinin molekül formülünü sormuş ve bileşiğin bir molünde kaç tane atom içerdiğini sormuş. Demek ki benim X'in yapısını hangi atomlardan kaç tane olduğunu bulmam lazım. Önce bir şu yanma tepkimesini bir yazalım. X artı O iki, C O iki artı H iki O. Bunu yazdım. Bakın başlangıçta X'imden ne kadar varmış? Bakın on yedi nokta altı gram varmış. on yedi nokta altı gram X varmış. Ürünlerde ne oluşmuş? Bakın karbondioksit otuz beş nokta iki gram karbondioksit oluşmuş. otuz beş nokta ikiyi yazdım. Suya bakıyorum. Sudan da ne kadar oluşmuş? on dört nokta dört gram oluşmuş. Peki kütlenin korunumu kanunu gereği tepkimedeki ürünlerin kütlesiyle girenlerin kütlesi ne olmalı? Eşit olmalı. Burada artan bir madde olmadığına göre otuz beş nokta iki ile on dört nokta dördü toplarsam kırk dokuz nokta altı gram ürün var. Girenlerde ne var? on yedi nokta altı gram X ve oksijen var. Demek ki oksijenin kütlesi ne olması lazım? on yedi nokta altı ile neyi toplarsam kırk dokuz nokta altı yapar? otuz iki. Demek ki tepkimeye otuz iki gram X maddesi girmiştir. Ben molekül formülü bulacağıma göre tepkimeye giren maddelerin mollerini de bulmam gerekiyor. Şimdi O iki, otuz iki gram O iki kaç mol yapar? Bakın oksijenin kendisi on altı ise O iki dediği için otuz ikidir. Demek ki bir mol O iki gazı var elimde. E, otuz beş nokta iki gram karbondioksit demiş. Karbondioksitin mol kütlesi kırk dört. O zaman otuz beş nokta iki gramı kaç mol yapar? Bu işlemi yaparsak sıfır nokta sekiz mol karbondioksit yapar. Su on dört nokta dört gram oluşmuş. Suyun bir molü ne kadardı? on sekiz gramdı. O zaman on dört nokta dördü on sekize bölersem sıfır nokta sekiz molde su oluştuğunu görürüm. Peki X'in mol kütlesini biliyor muyum? Bakın soruda ne demiş? sıfır virgül yirmi beş molü yirmi iki gram demiş. O zaman bir molünün kütlesi kaç yapar? seksen sekiz gram yapar değil mi? dört katına çıktığına göre burası da dört katına çıkacak. seksen sekiz gram. Peki on yedi nokta altı gram X kaç mol yapar? O zaman onu da mol kütlesi seksen sekize bölersem burası da sıfır nokta iki mol yapar. Ben molekül formülünü arıyorum değil mi? X'in molekül formülünü arıyorsam ne yapmam lazım? X'in bir molüne göre düşünmem lazım. Hepsini bir mol olarak düşünürsem yani beş ile çarparsam ne olur? Şurası bir mol X oldu. Şurası beş mol oksijen oldu. Şurası dört mol karbondioksit oldu. dört mol su oldu. Tepkime bu şekilde denk. O zaman son halini şöyle yazalım. X diyorum artı beş mol O iki eşittir dört tane C O iki artı dört tane H iki O. Demek ki denklemimiz bu. Şöyle biraz kaydıralım. O zaman X'in molekül formülünü bir bulalım. Ürünlerde dört tane karbondioksit olduğuna göre X'in yapısında dört tane ne olması lazım? Karbon olması lazım. Ürünlerde bakın sekiz tane hidrojen varsa bu tarafta da sekiz tane hidrojen olacak. Ürünlerde bakın şurada sekiz tane oksijen, dört de burada oksijen var. on iki tane oksijen var. Şurada on tane oksijen olduğuna göre demek ki iki tane de oksijen olacak. Yani bizim bileşiğimizin formülü bu. Buna göre şimdi soruya, şıklara bakalım. X bileşiğinin bir molü on dört tane atom içerir demiş. Bakın X bileşiğimiz buydu. bir molü aslında bakın dört, sekiz daha on iki, on dört mol atom içerir. Bakın bir molü on dört mol atom içerir. Bir tanesi on dört tane atom içerir. Yani bu mol ise şurasının da mol olması lazım. O zaman bu ifade yanlış. Tepkimede bir mol O iki gazı harcanmıştır. Bakın onu zaten ne yaptık? otuz iki gram olarak bulmuştuk. bir mol bulmuştuk. O zaman bu ifade doğrudur. X bileşiğinin molekül formülü C dört H sekiz O ikidir. Bakın burada ne yaptık? Burada bulduk. Cevabımız o zaman iki ve üç olacak.